Albay Emir Kurum Komutanı. Sol. Yarbay Çavdar Görev Kol Komutanı. Sol.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygılarımı arz ediyorum. Arkadaşlarımızla beraber bu sabahtan itibaren Ege'de, Doğu Akdeniz'de ve Güneydoğu'daki kara, deniz ve hava unsurlarımızın denetimini yapıyoruz. Şu ana kadar arkadaşlarımızla konuştuk, görüştük. Faaliyetlerini başarıyla devam ediyorlar. Biz de emirlerinizi almaya hazırız.
Başarılarla dolu bir yıl temenni ediyorum. Komutanlarımıza selamlarımı, sevgilerimi lütfen iletin.
Emredersiniz.
Sağ olun.
Saygılarımızı arz ediyoruz, hürmetler ediyoruz. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.